hasprogamess'ten hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O yoldaşın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, iki saniyenizi ayırarak kanala abone olup like atmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz. Bu ne abi? Evet. Bot mu bu da? Abi ne yapıyorsun sen? Hadi bu sefer gerçek oyuncu galiba. Aynen. Bize gerçek oyuncu falan şey yapmaz. Hadi çık şuradan. Aa, öldürmüşüm ben onu. Görmedim. Obo. Vallahi öleceğiz diye çok korktum ha. Gel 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 gel. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet. Maç başlıyor. Bizim adam ne yapıyor ya? Tornado. Döndür beni tornado. Yanlış söyledim ama olsun. Kafaya dek getirdi bir tanesi. Yok, gelmemiş. Neredesin? Geliyorum oraya. Ne yapıyorsun lan burada? Lan kalk oğlum, kalk, işe gideceksin, kalk. La kalk. Evet. Şimdi ne alsak? Önceki bölümden bizonumuz var. Bizon. Yardır. Evet. Diğeri nerede? Diğeri evde galiba. Hayır, diğeri de buradaymış. Diğeri bot mu? Diğer yo değil. Oynamıyor herhalde. Bir flash bombası alalım.
Özgürlüğe ve daha ötesine. Ah be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizim adama bakalım abi. Net öldü var ya. Helal olsun vallahi. Kaybettik demiştim ama çevirecek galiba. Vallahi helal olsun. Şimdi çelik zırhımızı alalım. M dört yanında gider ve flash bombası. Güzel. Bloklama oğlum. Diğer nerede? Evde mi? Güzel, güzel. Vallahi bir an öldük diye çok korktum ha. Lan sıkma oğlum. Zırhımızı da alalım. Başka flash bombası. Tamam. Güzel. Hep aynı yerden gitmeyelim. Bu sefer öldürür. Abi. Güzel. Alırsın. Alırsın. A W P almış. Alırsın. Aşağıda oğlum. Eve çıkmışlar. Alırsın hadi. Hadi. Yaparsın sen bunu. Tamam. <laughs> Sıkıntı olmaz. Alırız biz bu maçı. Onu da yaparız be gülüm. Bana bak ve inanıyorum de. Boş ver deme. Koş koş koş. Evde ikisi de herhalde. Yok, burada biri. Ah be. Hassasiyeti biraz kıssam mı acaba ya? Çok fazla, biraz kısalım. Bir dakika. Nerede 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 fare? Hassasiyet. Güzel. Çok kısarsak da oynayamaz bu sefer. Helal. Zırhımızı alalım. M dört. Bir de flash. Güzel. Tornado. Çevir beni. Dur şuradan gidelim ya.
Diğer nerede? Yapma yapma yapma. Öldük. La oğlum neredesin? Bak şimdi bak bak bak. Haydi bakayım. A K M'yi alsam mı? Yok ya. Çok sekiyor abi. Toplaması zor olur. Şimdi bir flash daha alalım. Devam. Kaça kaç? altıya bir. Güzel. Diğer nerede? Helal helal. Öldük ama sıkıntı yok. Bizim adam aldı. Bu el çok kolay bitecek ya. Diğer eli bekleyelim. Bakalım bakalım. Evet. Tornado. La oğlum bıraklama. Güzel güzel güzel. Bittik. Ne uğraşacağım ya. Gidip bomba kurarım. Güzel. Şöyle alalım bombamız diyeceğim. Ha. Ne alalım ne alalım. Bizon. Bir de flash. Güzel. Abi adamı görmüyorum ki. Flash'ı bizim adam attı galiba. Benim flash'ım daha ileri gitti. Yapma be kanka. Aldı mı? Aldı aldı. Sıkıntı yok. Maç sayısı mı? Aynen bu eli alırsak bitiyor galiba. Abim rushlama. Rushlama.
Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim? Güzel. E bitti. Video çok kısa oldu. Arkadaşlar bir oyun daha girip gelelim hemen. Ya da bitirelim ya, bu son olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Like atın. Diyeceğim başka bir şey yok. Görüşmek üzere, bay bay.